Kök hücre araştırmalarında büyük bir adım atıldı. Korneası ağır hasar gören üç kişi tedavi edildi. Yeniden görmeye başladılar. Japonya'da yapılan klinik araştırma görme yetisini kaybedenlere umut oldu.
Microscope.
Yeni tedavinin sonuçları The Lancet dergisinde yayımlandı. Çalışmada gözünde kök hücre yetmezliği olan dört hasta yer aldı. Kök hücreleri yenilenemeyen hastalarda görme kaybı vardı. Yara dokusu birikimine yol açan rahatsızlık incelendi. Araştırmacılar istenilen yetişkin hücre tipine dönüşme yeteneğine sahip kök hücreleri hastaların gözünde kullandı. Önce gözdeki yara dokusu çıkarıldı. Ardından kök hücreler nakledildi. Son olarak kornea koruyucu kontak lensle kapatıldı.
एकचोटि।
Nakil sonrası yedi ay içinde dört hastanın tamamında görme iyileşmesi gözlendi. Ancak bir yıl sonra en ağır görme kaybına sahip olan dördüncü hastada görme tekrar geriledi. Bağışıklık sisteminin geliştirdiği olumsuz bir tepki nedeniyle aynı iyileşmenin sağlanamamış olabileceği düşünülüyor.